Ben size mercan yılanını anlatırken siz de kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Mercan yılanının gizemli dünyasını bilmediğinize eminim. Okyanusun derinliklerinde sessiz ama tehlikeli bir avcı gizleniyor. Mercan yılanı. Kırmızı, sarı ve siyah bantlarıyla bu zarif yılan doğanın gerçek bir başyapıtı. Ama güzelliği sizi aldatmasın. Mercan yılanının zehri dünyanın en güçlü zehirleri arasında yer alır ve avını dakikalar içinde felç edebilir. Çoğunlukla Hint Pasifik'in ılık sularında bulunan bu gizemli avcı, güçlü nörotoksinini balık, yılan balığı ve hatta diğer yılanları avlamak için kullanır. Mercan kayalıklarında zarif bir şekilde süzülerek saldırmak için doğru anı bekleyen bu yılanın avlanma yöntemi hem büyüleyici hem de ölümcül. Korkunç şöhretine rağmen mercan yılanı insanlardan uzak durmayı tercih eder. Karşılaşmalar nadirdir. Ancak böyle bir durumda şunu unutmamak çok önemli. Mercan yılanının ısırığı ilk başta ağrısız olabilir. Ancak zehir hızlı ve sessizce etki eder. İlginç bir şekilde mercan yılanının parlak renkleri potansiyel avcılar için bir uyarı görevi görür. Tehlikenin doğal bir işareti. Yine de bu uyarı genellikle zehirsiz türler tarafından taklit edilir ve vahşi doğada büyüleyici bir aldatmaca oyunu yaratır. Öyleyse bir dahaki sefere okyanusun derinliklerini keşfederken mercan yılanını hatırlayın. Doğanın hem güzelliğinin hem de tehlikesinin bir kanıtı. Meraklı kalın, bilgi sahibi olun ve denizin harikalarına saygı gösterin.